Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Havalar hakikaten çok sıcak. Çalışmaları nispeten etkiliyor. İnşallah hepiniz için güzel gidiyordur diyelim. Başta söyleyeyim, sorularınız varsa yorumlara belirtmeyi unutmayın. Elimden geldiği kadar yanıtlamaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, özellikle iki bin yirmi senesinden sonra YouTube mecrasına bizler iki bin yirmi iki senesinde girdik. iki bin yirmi iki senesi itibariyle bence artık YouTube'da bu içerikleri çok fazla üreten kimseler var. <laughs> YouTube'da bu işe sunduğumuz en büyük katkı şu tanım oldu: süre yönetimi, stres yönetimi. Artık herkes bu şekilde videolar çekmeye devam ediyor. Efendim, başarı oranımızı korumamızın, öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğunun derece yaparak atanmasının temel sebebi aslına bakarsanız süre ve stres yönetimi noktasında doğru hazırlanmaları. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bizler bu kavramlara nasıl hakimiyet kurabiliriz? Bu kavramların bizler için önemi nedir? Denemeleri nasıl çözmemiz gerekiyor? Burada detaylı bir şekilde bunları konuşacağız. Ben hızlı bir şekilde geçiş yapacağım. Sizlerden de ricam abone olmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Hızlı bir şekilde başlıyorum. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi dört senesinde içerik üretirken Y K S bölümüyle alakalı belli örnekler veriyordum. Aranızda ya hocam biz K P S S'ye hazırlanıyoruz, Y K S'den bize ne diyen çok fazla kimse olmadı. Bizleri dinlediler ve başarılı oldular. Yine şunu söylemek istiyorum. Ö S Y M belli sınavlarda değişiklik yaptığında, özellikle isim değişikliğinden ziyade sistem değişikliğine gittiğinde bizlerle alakalı olmasa bile bizleri etkileyen belli durumlar olacak. Yakın zamanda biliyorsunuz ki A G S sınavı gerçekleşti. Sonuçlar açıklandı. Özellikle hamdolsun kendi öğrencilerimiz arasında Türkiye genelinde elli altıncı olan doksan dört puan alan P D R C Begüm arkadaşımız ki yakın zamanda da inşallah başarı hikayesi videosu için gelecek. Böyle bir öğrencimiz oldu. Şimdi değerli arkadaşlar, değişen bu sınav sisteminin içeriğine baktığımızda hükümetin eğitim sistemi politikası gereği özellikle süre ve stres yönetiminin yanı sıra ki bunları da etkiler mantık sorularının nedenle önemli olduğunu gördük. Ve hatta Y K S bölümüyle bunu karşılaştırdığımızda çok bir fark yok. Çünkü Y K S bölümünde güncel hayattan sorular soruyor, analitik zeka gerekli. Mantık soruları için keza analitik zeka gerekli. Hocam peki bu K P S S'yi etkiler mi? Değerli arkadaşım, çoktan etkiledi bile. Karşınıza çıkacak özellikle iki bin yirmi altı lisans, ön lisans, orta öğretim sınavları. İsim değişikliğine gidilmese bile, sistem değişikliğine gidilmese bile mantık gerçekten bizler için çok fazla belirleyici olacak. Geçmiş dönemde özellikle programlarda rutin soru çözümü olarak eklemiyordum. Fakat iki bin yirmi dört senesinden sonra artık sözel mantık soruları bizler için günlük rutine eklenmiş olmakta. Bizleri izleyen arkadaşlar da bizden bireysel danışmanlık alan öğrenciler kadar önemli olduğu için hemen sizler de programınıza mantık sorularını süre yönetimini kurabilmek adına eklemeniz gerekiyor.
Değerli arkadaşlar, özellikle süre yönetiminin belirleyici olmasını sağlamlaştıran, çok daha zorlaştıran, çok daha belirleyici kılan temel bölüm genel kültür oldu. Çünkü geçmiş dönemde özellikle paragraf bölümünde süre yönetimini kurabilen öğrenci nispeten matematikte de on soruyu rahatlıkla hızlı bir şekilde ilk basit temel kavramlar bölümünü hızlı bir şekilde çözebiliyorsa süre yönetimi noktasında nispeten başarılı olabiliyordu. Fakat arkadaşlar özellikle bakın buraya dikkat etmenizi istiyorum. Genel kültür bölümü geçmiş yıllarda olduğu gibi salt bilgi ağırlıklı değil, yorum ağırlıklı, paragrafvari uzun sorular şeklinde karşımıza geldikten sonra artık süre yönetimi çok daha fazla belirleyici olmaya başladı. O yüzden çıkan kartta paragrafta hızlı okuma nasıl yapılır? Bakın bunu duyan öğrencilerden bizleri yeni izleyenler var. Sakın gidip hızlı okuma kurslarına gitmeyin. Orada anlatılan şeyin temeli burada anlatılıyor. Bunu uygulamaya çalışın. Biz Türk milletinin maalesef hayatın içerisinde de böyle örnekleri çok fazla göreceksiniz. Başaramadığımız her noktada çaba sarf etmekten ziyade para harcıyoruz. Yani çaba dışında bakın çabaya tasarruf edip onun dışında her şeyi böyle çok gönlümüz bolcasına harcıyoruz efendim. Artık <laughs> doğru bir cümle olduğumu bilmiyorum ama şunu demeye çalışıyorum. Ya matematiği doğru çalış diyoruz, öğretiyoruz, analiz yap diyoruz. Analiz yapmaz, gider özel ders alır. Konuyu anlar, soruyu çözemez, paralı platformdan eğitim seti alır. Eğitim seti alır, soruyu çözer, analizini yapamaz, dershaneye gider. Ya arkadaş bir noktada çaba sarf etmeye çalış. Başarı hikayesi videolarını izlerseniz buradaki öğrencilerin değişmeyen tek bir ortak özelliği var bakın. Ağlasa da, sızlasa da, bunalsa da, bıksa da, kitabını yırtıp atsa da utanarak o kitabı yerden alıp çalışmaya devam eden kimseler başarılı oluyor. O yüzden artık para harcamayı bırakıp doğru ders çalışmaya özen gösterin. Değerli arkadaşlar, işte bahsettiğimiz bu süre yönetiminin temelinde her ne kadar genel kültür bölümü yorum ağırlıklı paragrafvari çıksa da anlama yeteneğimizi geliştirip hızlı okuma noktasında, bakın soruları hızlı okuma noktasında kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Ne yani hocam, bir hocadan gördüm yarısını çiziyor yarısını okuyor, çizme. Bakın yarısını çizip yarısını okursan Ö S Y M senin üzerini çizer. Böyle bir şey yok. Dolayısıyladan sonra başlıyorsun, diğerinin üstünü çiz falan, böyle bunu bir karizmatik ses tonuyla söylüyorlar. Yapmayın değerli arkadaşlarım. Sen devlete atanmak istiyorsun. En zeki, yani en büyük kurum karşında. Dolayısıyla yani öyle bir şeylerin üzerini çizerek başarılı olamazsın. Anlam bütünlüğünü bulman gerekiyor. Bu da yalnızca anlama yeteneğini geliştirmekle mümkündür. Anlama yeteneğini geliştirmek için de hızlı okuma alışkanlığını kazanman gerekiyor. Bakın yetenek demiyorum, alışkanlık. Sonradan kazanılır efendim. Hocam ne yapacaktık? Hemen tekrar söylüyorum. Çıkan karttan paragrafta hızlı okuma nasıl yapılır? İkinci görev olarak da bunu izliyorsunuz. Şimdi gelelim. Aranızda bakın sürekli program değiştirenler var. Ders çalışırken içi bunalanlar var. Hocam ben not almayı seviyorum. İşte not almazsam öğrenemem diyenler var. Bir de hiç not almam, ben her zaman video ders notuyla ilerlerim diyenler var. Yani hep kalıplarla ilerleyen kimseler var ve stres yönetiminde hakikaten zorlanıyorlar. Sürekli program değiştiriyor efendim. Süre yönetimi noktasında zorlanıyor. Paragrafta yanlışlar düzelmiyor. Netleri artmıyor. Bunların temelinde doğru ders çalışmıyor olmanız var. Doğru ders çalışmanın yanı sıra bir de efendim doğru program nasıl oluşturulur bunu bilmeniz Var. O yüzden efendim süre ve stres yönetimi dahil olmak üzere süreçte yaşadığınız tüm problemleri yalnızca seviyenize uygun doğru bir program ve her bir derse seviyenize ve dersin dinamiğine uygun çalışarak yalnızca doğru bir süreç geçirebilirsiniz. Bunun için de sırasıyla çıkan kartlar. Bakın birincisi reçete serisi videoları. Hangi ders nasıl çalışılır? Burada onu anlatıyoruz. Hemen şimdi çıkan kartta ise değerli arkadaşlar doğru bir program hem A G S için hem de K P S S için nasıl oluşturulur? Dikkatli bir şekilde izleyip kendinize uygun bir program oluşturabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, burada gördüğünüz her şey işin teorik kısmıydı. Yani ben size direksiyonu anlattım, debriyajı gösterdim, vitesten bahsettim, tork konvertörlü şanzıman nasıl? He? Fena değil mi? Şimdi değerli arkadaşlar, buraya kadar konuştuğumuz her şey tamamen işin teorik kısmıydı. Bir de bunu pratiğe dökme zamanı geldi. Aranızda özellikle süreci başarı noktasında sınavın kendisinde derece yapmak, istediği şehre atanmak, birinci atamada doksan doksan beş üzeri puanlar alıp yerleşmekten ziyade süreçte denemeye geçmeyi başarı hikayesi olarak görenler var. Şimdi birincisi değerli arkadaşım, öyle bir şey yok. Aman hocam dershanede deneme çözüyorlar, bu başarı hikayesi değil. Hocam arkadaşım denemeye başlamış, başarı hikayesi değil. Hocam Türkçeyi bitirdim mi hemen denemeye başlayın diyorlar, yapmayın. Değerli arkadaşlar, denemeler yalnızca süre yönetimini kurabildiğimiz, aynı zamanda genel tekrarımızı yapmamızı sağlayacak kitapçıklardır. Bunun dışında ekstra bir anlam yüklerseniz, bir başarı hikayesi olarak görürseniz sizleri başarılı kılmaktan ziyade süreçte başarısız kılmaya başlar. O yüzden efendim şimdi öğrendiğimiz teorik bilgiyi deneme noktasında pratik etmeye başlayalım. Hocam deneme çözeceğim de sırası ne olmalı bunu tam olarak bilmiyorum. Şimdi bak çok güzel bir şekilde açıklayacağım. Mantığını anlatacağım. Eminim ki kafana yatacaktır. Hemen ertesi gün uygulamaya başlıyorsun. Bak hemen denemeye başla demiyorum. Benim özellikle öğrencilere tavsiyem her zaman şu: konuları sağlam bir şekilde genel tekrar ve yüksek pratik yaparak bitirdikten sonra denemeye başlayın. Diğer türlü bir faydasını görmezsiniz. Efendim hızlı bir şekilde başlıyorum. Şimdi sınav anındayız. Gözünü kapat düşün. Böyle klasikte güzel bir müzik aç, kahveni al. Bir düşün bakalım. Sınav anındasın. Videoyu kapatıp gidenler oluyormuş. Bir düşünün arkadaşlar. Sınav anındasın. Hoca sana dedi ki değerli arkadaşlar sınav şu an itibariyle başladı. Deli gibi heyecanlısın, kalbin güm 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 atıyor. Neden? Uzun bir süredir çalışıyorsun ve gerçekten bu sınavda başarılı olduğun takdirde hem senin hem de sevdiklerinin hayatı değişecek. Dolayısıyla yani hayatında muhtemelen çocuğunun olması dışında <laughs> yaşayacağın en büyük heyecanlardan bir tanesi. Şimdi bir düşünelim. İnsanoğlu heyecanlı olduğu noktada anlama yeteneği yüksek olur mu? İmkanı yok. Yani çok heyecanlı olduğu noktada birisine bir şey anlatırsan anlamaz. Tekrar sorar. Efendim der, anlamadım der, ne dedin der, tekrar der ama anlamaz. Şimdi senin anlama yeteneğin düşükse bu noktada en çok anlama yeteneği gerektiren paragraf sorularıyla başlarsan zaman kaybedersin. Sadece şunu yaparsın. Okumaya başlarsın, kalbin güm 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 atıyordur. Tekrar başa alırsın, tekrar başa alırsın, tekrar başa alırsın. Hiçbir işe yaramaz. En az on beş yirmi dakikanı yersin. E hocam ne yapalım? Değerli arkadaşlar, heyecanlı olduğumuz noktada anlama yeteneğimiz düşer, analitik zeka çalışır. Ne demek Şimdi bir düşünelim. Sizi bir köpek kovaladığında ne yaparsınız? Çok heyecanlısınız, koşmaya başlarsınız ve ilk amacınız açık bulduğunuz veya gördüğünüz ilk kapıdan içeri girmektir. O yüzden bizim için bu kapı ilk başta anlama yeteneği gerektiren, efendime söyleyeyim paragraf soruları, coğrafya, tarih, vatandaşlıktan ziyade matematiğin ilk on sorusudur. Değerli arkadaşlar, o yüzden benim sizlere tavsiyem, özellikle heyecanlı olduğumuz ilk anda, İlk başta ilk beş on matematik sorusunu çözüp heyecanımızı attıktan sonra kendimize ilk gelmeye başladığımızda hemen Türkçe bölümünü hızlı bir şekilde bitirip, çünkü anlama yeteneğin gayet güzel seviyede, Türkçeyi hızlı bir şekilde bitirdin. Daha öncesinde pratiğini yapmış olduğun Türkçe'de süre yönetimini kurdun. Burada hemen bir detay vereyim. doksan üzeri puan alan, doksan beş üzeri puan alan öğrencilerimiz ortalama Türkçeyi on beş yirmi beş dakika arasında çözüyor. Özellikle on beş yirmi dakika arasında çözen öğrenciler zaten doksan üç üzeri puan alan öğrenciler. Bunun da bilgisini efendim vermiş olalım. Hızlı bir şekilde çözdün, gayet mutlusun. Matematiğinde hemen hemen üçte birini bitirmiş durumdasın. Bu durumda değerli arkadaşım genel kültür bölümüne geçebilirsin. Genel kültür bölümünü hızlı bir şekilde çözdükten sonra, bakın tamamını hızlı bir şekilde çözdükten sonra artık anlama yeteneği noktasında sorun yaşadığını göreceksin. Çünkü artık genel kültür bölümünde ciddi anlamda karşımıza uzun paragrafvari sorular şeklinde geliyor. Fakat seni motive eden bir detay var. Türkçeyi bitirmişsin. Süre yönetimi gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Tarih, coğrafya, vatandaşlık soruları tamamen bitti. Süreye bir bakıyorsun, yaklaşık bir buçuk saatin ve yirmi tane matematik sorun var. Bir motivasyonunu düşünsene burada. Bir motivasyonunu düşün. Bakın değerli arkadaşlar, iki bin yirmi iki senesinden beri bu mecrada içerik üretip şunu söylüyorum. Süre yönetiminden muaf olan kimse stres yönetimi noktasında hiçbir telaş yaşamaz. O yüzden sizlere tavsiyem, az önce saymış olduğum bu üç maddeyi uygulayıp bunu süreçte bir de vermiş olduğum bu deneme taktiğiyle birlikte sınava kadar yürütürseniz söz veriyorum, iki bin yirmi altı senesinde başarı hikayesi videosu için İzmir'e bizleri ziyarete gelirsiniz. Görüşmek üzere.